Merhaba öncelikle herkese, iyi akşamlar. Ee, <laughs> hoş buldum. Teşekkür ediyorum Enbaba'ya beni davet ettiği için. Ee, evet, Almanya'da orman anaokulları var. Türkiye'de de var. <laughs> Hepsi var. Yani hem Türkiye'de var hem Almanya'da da var. Almanya'daki sistemle Türkiye'deki sistem birebir aynı olmamakla beraber burada e, yakın çalışmalar yapılıyor. Ama önce bir baştan başlayayım. Önce ben kimim? Belki ondan bahsetmek daha iyi olacaktır. E, benim adım Eda. E, ben yaklaşık sekiz on senedir çocuklarla çalışıyorum. Naturpirat diye bir e, atölyem var. Atölyem, oluşumum diyebilirim. Naturpirat Almanca doğa korsanları demek. E, ilk kurulduğumda bir Alman ortağım vardı. Onunla birlikte kurduğumuz için ismimiz Doğa Korsanları oldu. Doğa Korsanı olmasının sebebi de aslında şuydu. Biz istedik ki şehirdeki çocukları e, açık havayla buluşturalım. Bunun için de bir takım hazineler bulalım. Bu hazinelerin peşine düşen korsanlar olalım. Oradan geldi Doğa Korsanı ismi. E, sonra çok da sevdik işte bu korsan metaforunu. Çocukların da sevdiği bir metafor. Onun üzerinden hareket ettik.
Süper.
Daha sonra e, zaman içerisinde gel zaman git zaman derken ben hep e, çocuklarla açık havada çalıştım. İlk önce kerpiç yaparak başladık buna. Büyük boyutlu kerpiç heykeller yapıyorduk. Muhtemelen bunu da Türkiye'de hani e, benden başka yapan yok şu an. Hani heykel yapan yok, kerpiç yapan var tabii ki. Daha sonra ama kerpiç böyle bayağı pis falan bir iş. Çamurun içinde çok kalıyorsunuz, uzun saatler geçiriyorsunuz. Öyle olunca e, biraz daha az insan yaptı kerpiçi. Bu arada benim ilgim daha çok e, ormanda vakit geçirme üzerine yoğunlaşmaya başladı. Bu sırada bir takım eğitimlere katıldım. Önce işte Almanya Freiburg'da bir orman anaokulu e, öğretmen eğitimi gibi bir eğitime katıldım. Branş öğretmenliği yapılan. Daha sonra o eğitimin Türkiye'de bir ayağı oldu. Türkiye'deki ayağına katıldım. Bu her iki eğitimin de çevirmenliğini yaptım bir yandan. Daha sonra Almanya'da bir doğa pedagojisi eğitimine başladım. O da yaklaşık bir sene süren bir eğitim. Fakat eğitimin bir noktasında pandemi <laughs> başladı. Pandemi başlayınca ben işte hani biraz e, yarım, yarım kaldı ama devam edeceğim ona. Onlarla hani iletişimim devam ediyor. Bir yandan e, alternatif eğitim platformu diye bir şey kurduk arkadaşlarımla. Burada da farklı alternatif eğitim yaklaşımları üzerinden eğitimler vermeye başladık. Bunun da ilki Doğa ve Orman Anaokulları oldu. Tabii ki en sevdiğimiz konu olduğu için Doğa ve Orman Pedagojisi eğitmen eğitimine başladık. Ee, şimdi de hatta Richard Louv diye Doğadaki Son Çocuk kitabı vardır. Bu ormanla ve çocukla ilgilenen herkesin bir nevi başucu kitabı böyle e, nasıl diyeyim, Kur'an-ı Kerim'i gibi bir şey hatta <laughs> yani hani iddialı olacaktı bu biraz ama hani böyle çok sevilen, çok e, okunan bir kitap, iyi de bir kitap. Onun yazarı Richard Louv'la bir söyleşimiz olacak şimdi üç Nisan'da e, bu alternatif eğitim platformu üzerinden.
Bunun dışında e, bir de doğa mentorluğu diye bir programa devam ediyorum şimdi. O da çok taze başladı. O da Almanya üzerinden bir program. Bunların çoğunu tabii ben Almanca bildiğim ve Almanya'yla yoğun bir bağlantım olduğu için başladı. Yani böyle biraz tesadüf, biraz benim isteklerim yönünde devam etti. Şimdi de son durum olarak Türkiye'de çocuklarla ormanda buluşuyorum. Benim buluştuğum orman Validebağ Korusu. Orman denilebilirse. Şehrin içinde, şehrin merkezinde hemen hemen yani benim Anadolu yakası içerisinde rahat ulaşılabilen bir yer. E, son beş altı senedir orada hem ebeveynli çocukların ve ailelerin birlikte katıldığı orman gruplarım oluyor. Hem de e, çalıştığım bir iki ana, bir anaokulu var. O anaokulunun çocuklarıyla gidiyorum haftanın iki günde düzenli olarak.
Aha.
Şey bu. Hani form bu genel olarak.
Peki şimdi hemen ilk soruma geleyim. Hemen merakımdan sorayım.
Lütfen.
Or, Almanya'da orman anaokulu dediğimiz zaman böyle bir tane bir kapalı alanı olan bir yerden mi bahsediyoruz? Yani ormanın içinde bir anaokulu var, dışarı mı çıkıyorlar yoksa bu hiç böyle kapalı alanı yok. Nasıl oluyor mesela orada anaokulu?
Ee, şöyle oluyor. Almanya'daki orman anaokullarının kapalı bir alanı var. Bunu e, güvenlik kulübesi de denilebiliyor Almanca.
Hı.
Bunlar böyle minik karavan benzeri ya da böyle küçük yapılar. Tek bir odadan oluşan, birden fazla oda olmuyor. Sadece tek bir oda. Ve e, bunu sadece çocuklar çok kötü hava şartlarında kullanıyorlar. Diyelim ki çok yoğun yağmur var, çok büyük fırtına var. Hava böyle eksi çok altıların üstüne çıkmış, eksi on, eksi on iki. O zaman çocuklar bu kulübede vakit geçiriyorlar. Onun dışında orman anaokulu dersek biz, gerçekten tam anlamıyla orman anaokulu, çocuklar sabah sekiz buçukta okula gidiyorlar. Sabah sekiz buçuktan yaklaşık on iki buçuk bire kadar hep ormandalar. Mutlaka her gün üç dört saatlerini ormanda geçiriyorlar. Bir fiil. Hiçbir hani şey yok.
Peki normal, normal isteyen ona gönderiyor. İsteyen normal düz bizim bildiğimiz anaokuluna gönderiyor, değil mi? Böyle bir, bir seçenek.
Tabii tabii. Yani evet tabii tabii böyle yani seçenek var. Yani zaten orman anaokulları biraz daha az seçilebiliyor. Çünkü yarım gün okullar. Almanya'da hani orman anaokulu dediğimiz şey tam gün değil. on iki buçuk bir gibi bitiyorlar. Fakat bazıları var.
Aha.
Onlara da eklektik orman anaokulu diyebiliriz Türkçe için. Onların öğleden sonra bölümleri de var. Öğleden sonra genelde kapalı alanda oluyorlar. Onlar da böyle saat iki buçuk, üç gibi bitiyor okullar. Ama yani hani bizdeki gibi böyle sabah dokuzda bıraktım, altıda aldım gibi bir anaokulu pek yok.
Süper.
Öyle bir sistem yok.
Tamam. Şimdi Almanya'daki örnek bu. Yani hepsini tabii tek tek girmemiz gerekiyor.
Evet, Almanya.
Şimdi Türkiye'de de Türkiye'deyiz biz. Senin yaptığında ise kapalı bir alan yok.
Hı hı.
Doğru anlıyorum değil mi?
Yok.
Bir kapalı alan yok.
Yok.
Ama sen senle birlikte bu işi yapmak, bu işi çalışmak isteyenler geliyorlar. Birlikte ormanda vakit geçiriyorsunuz. Doğru muyum?
Evet. Evet, aslında şöyle oluyoruz biz kabaca. Ee, ben orman anaokulları sistemini uyguluyorum ormanda.
Aha.
Ama tabii ki bizim vaktimiz daha kısıtlı. Yani her gün günde dört saat buluşmuyoruz. Biz haftada bir gün bir buçuk saat kadar buluşuyoruz genelde. iki dört yaş grubuyla ve dört altı, dört yedi yaş grubu çocuklarla buluşuyoruz.
Ve e, aileleri de beraberlerinde geliyorlar. Çünkü bu çocuklar hayatlarında beni ilk defa görüyorlar. E, tanımadıkları bir ortama ilk defa geliyorlar. Dolayısıyla hani çocukların birlikte vakit, ailelerinin de bir arada olacağı bir sistem oluyor. Hani bir nevi ebeveynler de e, nasıl diyeyim, eğitim demek istemiyorum. Eğitim biraz iddialı da ebeveynlerin de farklı bir bakış açısı kazanmalarını sağlayan bir sistem oluyor. Ama bu bir buçuk saatlik, evet, yani bu bir buçuk saatlik e, kısa zaman diliminde bile e, aynı aynı sistematiği uyguluyoruz bu
Yüzde yüz. Evet, doğru. Yani aynısını düşünüyorum ben. Şu, şu, ebe,
çocuklarla bir çember zaman.
şu ebeveyn konusu deyince ben bir şey ekleyeyim. Ben şimdi her gün çıkartıyorum ya.
Evet.
Bana şaşırıyorlar falan.
Lütfen.
Soğuk bugün ama yağmur var bilmem ne, nasıl çıkartıyorsun bunu diyenler ebeveynler tabii. Bana sonuçta yazı yazabilenler, büyük adamlar. E, bunu bana yazıyorlar. Bana da diyorlar ki işte nasıl çıkartıyorsun falan. E, sıkıntı şunu görüyorum ki ben. E, çocukta sıkıntı yok yani. Hani çocuğu sen çıkartırsan, yanında çocuğunla birlikte çıkarsan çocuk gidiyor. E, ama sen e, çıkartmazsan çocuk çıkamıyor. E, oradaki problem o. Yani ebeveynin eğitimi diyorsun ya sen, hani de, demedik ama bu arada gittin mi? Orada mısın? Geri geldin.
Evet, evet.
Yani koptun. Tamam. Süper.
Koptum. Çok özür dilerim.
Şunu de hızdan hemen şey geçeyim. Yani bana mesela mesaj geliyor. Diyorlar ki işte nasıl çıktınız? Yağmur var bugün, kar yağıyor. Bilmem ne. Şunu anlıyorum genelde. Aslında çocuğun problemi yok. Yani çocuk zaten bilmiyor. Çocuk yanında, ebeveynin yanında geliyor. Ebeveynin getirmesi gerekiyor. Çıkarması gerekiyor.
Evet, kesinlikle.
Burada da senin demin dediğin hani ebeveyn eğitimi dedin ya, az buçuk da olsa hani öyle ayıp olmasın diye dememek lazım ama yani ebeveynler çıkmadığı için çocuk çıkmıyor. Yani onu görüyorum ben. Sen de aynısını diyorsun diye tahmin ediyorum. Değil mi?
Evet, evet, evet. Aynen öyle oluyor. Yani şöyle, şimdi biz hava şartlarına çok bağımlı yaşıyoruz.
Evet.
Yani ebeveynler olarak diyoruz ki işte bugün hava soğuk, bugün yağmur yağıyor, bugün kar yağıyor falan. Biz dışarı çıkmayalım. Halbuki çocuk için bir şey fark etmiyor. Yani kar ya da yağmur kötü değil çocuk için. Aksine çocukların bütün hava şartlarını öğrenmeleri gerekiyor. Yani bizim algımız şöyle yerleşiyor. Çünkü işte yirmi senedir İstanbul trafiğinde yaşamışız. Bayağı kötü hani. Çünkü kafamızdaki algı öyle, yani trafik ve yağmuru birleştirmiş oluyoruz. Ama çocuk için yağmur işte su birikintilerinde zıplayacağı bir şey, işte ne bileyim koşacağı bir alan, taş atacağı bir yer, işte yaprakların üzerindeki suları fark edeceği.
Evet.
Yani bizim öyle gruplarımız oluyor ki çamurlu günlerde çocuklar önce çamura mesela düşüyor eli, ellemiyor.
Evet.
Sonra çimlerin üzerindeki suları keşfedip onun ellerini temizliyorlar. Ya bu mesela bence müthiş bir keşif.
Evet.
Ama bunu keşfetmek için o çocuğun yağmurlu havada ormana gelmesi lazım ya da dışarı çıkması lazım.
O, o zaman şunu diyebilir miyiz? Orman anaokulu aslında çocuklara değil de ebeveynlere göre. <laughs>
<laughs> Yani orman anaokulu e, sistem olarak aslında gerçekten çok çocuklara göre, yani çocukların e, doğayla bağ kurmaları için müthiş bir sistem.
Tamam. O kesin. Yok yok. Ben şakadan söyledim. Yani hani yani veliler, velileri bir şekilde ormana sokman lazım ki çocuk da girsin yani.
Tabii tabii yok, evet.
Hani o manaya getirmeye çalıştım.
Evet.
Ee,
Aslında velilerden de bunu takip edenler oluyor ama tabii şey zor. Hani ben kendi gruplarım açısından tahmin olarak söylüyorum bunu. Kimi anne babalar birlikte olmaktan çok mutlu çocuklarıyla. Hani senin gibi anne babalar var. Onlar çok mutlular.
ha, ha,
Ama bazen de anne babaların beklentisi şu oluyor. Diyor ki yani ben zaten çocuğu bir yere bırakmak istiyorum. Hani
he, he. O da o da seninle birlikte zaman geçirdi ama ne değişti diyor değil mi? Gittin galiba yine. Hay Allah şansa bak. Yine ben mi buradayım? Bu sefer ben mi koptum?
arada bağlantın, benim bağlantımda artık sıkıntı yok. Hani ben çözdüm.
Tamam neyse iyi. Yani yine buradasın.
Tamam.
Tamam buradasın tamam iyi.
Evet, evet, evet. Evet, evet.
Ee, evet evet anladığım şu. Yani veliyi bırakıp gitmek istiyor biraz üstünden hani şey bir, bir nefes alayım diye ama bu orman okulu dediğinde
Evet. Evet. Çok anlaşılır bir şey tabii bu. Yani buna bir lafım yok. Çok çok anlaşılır.
evet. Ama senin yaptığında velinin gelmesi gerekiyor. Sorumluluk çocukta olma, şeyde velide olması gerekiyor değil mi? Doğru mu anlıyorum?
Şöyle iki dört yaş için velinin gelmesi gerekiyor. Çünkü biz dört haftalık programlar uyguluyoruz. Yani ben dört hafta düzenli olarak buluşuyorum çocuklarla. Çünkü bu dört haftanın sebebi de şu.
Aha.
Eğer tek seferlik bir şey olursa çocuklar ilk defa bir hani ormanla tanışmış oluyorlar. Ama dört hafta olursa hem birbirlerini tanıyorlar. Grup içerisinde bir dinamizm oluşuyor. Artık çocuklar oyun oynamaya başlıyorlar. Yani birinci hafta gelen çocukla üçüncü hafta arasında çok büyük farklar oluyor. Ki e, hani benim temennim her zaman bunun böyle bir ay, sonra bir ay daha, bir ay daha devam etmesi. Yani bütün bir sene devam etmesi. Eğer ki çocuklar dört yaşının üzerindeyse mesela bu iki üç haftayı geçirdikten sonra artık tek başlarına gelebiliyorlar. Hani bir benim yanımda bir ya da iki ebeveyn olması yeterli oluyor.
Hmm.
Onun sebebi de şu, e, hiçbir zaman ormana tek başımıza gitmiyoruz.
Okey, süper.
O da hani bir güvenlik kuralı. Hani oldu da benim ayağım burkuldu, bir şey oldu. Çocuklar yalnız kaldı diye.
Tabii tabii. Doğru.
Ama mesela gelecek sene için öyle bir niyetim var.
Doğru.
Bir e, iki üç günlük bir orman okulu, orman okulu modeli yapıp o zaman ebeveynsiz olabileceği bir şey.
Doğru. Süper. Ee, şu peki mesela diyelim bu senin program diyelim buna program diye anlatacağım. Bir aylık programı. Sonunda çocuk ne yetisi bir şey mi kazanıyor? Yani işte ormanda işte e, ne, ne oluyor mesela? Yaprakları mı öğreniyor? Kuş mu görüyor? Yani ne sonunda ne kazanmış olacak bu çocuk?
Anladım. Aslında e, bu bizim işte kazanımlar dediğimiz şey de çok e, Milli Eğitim müfredat aklı, yani müfredat kafası oluyor genelde. Hani öyle bir net diyebileceğim.
Ha, öyle deme, dememek lazım belki de. Evet. Belki de öyle demememiz.
Evet, yani öyle bir hani kazanım şöyle ki çocuğu gözlediğinizde aslında çok çok fazla kazanım oluyor. Mesela örnek vereyim. Çok hani net bir örnek. Ormanda yürümeye başlıyor. Normal sokak zeminiyle orman zemini çok farklı.
Hı.
Ormanda dallar, kökler, yapraklar, taşlar, zemin oynak ve bu çocuk bu zeminde dengede durmaya başlıyor. Bir kere bence bu çok büyük bir kazanım.
Hı hı.
Hani düşmüyor ya da düştüğünde kalkmayı öğreniyor.
Evet. Evet, doğru.
Ee, bunun yanı sıra ormana gelirken nasıl giyinmesi gerektiğini artık bir süre sonra çocuklar karar veriyorlar. İşte yağmurlu havada çizme giymesi lazım mesela.
Ha, doğru.
Buna kendisi artık karar veriyor.
Aha.
Öz denetimi gelişiyor dolayısıyla. Yani böyle ilk bakışta göreceğimiz ve müfredatta kazanımları isimlendiremem.
Doğru.
Ama pek çok kazanım elde ediyorlar bu e, dört hafta sonunda bile.
Aha. Anladım. Süper.
Çocuklarda bunu anne babalardan bu şekilde geri bildirimler oluyor.
E, en önemlisi de tabii.
Bir kere şey oluyor artık akıllarına, bence bu çok kıymetli bir şey. Dışarı çıkmak deyince akıllarına A V M değil orman geliyor.
Aha.
Mesela bu da bayağı ciddi ve güzel bir kazanım.
Evet. Müthiş. Bence müthiş. Zaten onu sordum bugün. Bak mesela birkaç tane anket yaptığım şeyleri söyleyeyim. İlginç. Mesela sizce dedim ki okul öncesi çocuklar dışarı çıkıyor mu yeterince? Yani genel anlamda ama bu arada orman yok işi.
Hı hı.
yüzde doksan dördü hayır dedi. Çıkmıyorlar dedi. Tabii bu pandeminin etkisi falan da olabilir. Yüzde neredeyse yüze yakın yeteri kadar dışarı çıkmadığını söylüyor.
Mutlaka.
Bu çok büyük bir rakam. Yani çocuğun dışarı çıkmasından bahsediyoruz. Hani sokağa bile çıkmıyor. Yüzde doksan dört. Bu acayip büyük bir rakam.
<laughs> Evet, çok büyük bir rakam gerçekten.
Peki dedim ki sizin çocuk hiç ormana gitti mi? Merak ettim. Hani her gün gitmiyor belki ama ormana hiç gittiniz mi?
Hı hı.
Onda da yüzde altmış dördü evet demiş. Yani bir kere bile olsa gitmişse bu güzel bir şey. Yani en azından bir okulmuş.
Evet.
Yüzde altmış dört iyi bir rakam. Beklediğimden yüksek. Ee, peki orman anaokulu diye bir şey duydunuz mu diye sordum. O da yüzde kırk beş duymamış. Mesela öyle bir şeyin bile olabileceğini düşünmemiş belki de. Belki de duymamış. Anaokulunda ormanda olabilir mi? İşte Almanya'da örneği var. Türkiye'de de işte yavaş yavaş tamam sabit bir yer yok ama hani bu şekilde sizin gibi yaptığınız şeylerle oluyor. Ee, bir de bugün mesela merakımdan bugün çocuğu okula çıkardınız mı?
Hı hı.
Yüzde elli altısı hayır dedi. Bak bugün. Yani demek ki işte okul yüzünden, pandemi yüzünden, online dersler yüzünden okul hala çıkarma mı durumu var yani. Çocuklar ister istemez kalıyorlar. Ben hep şunu savunuyorum. Çocuklar kendi kendine özellikle okul okul öncesi kendi kendine karar veremiyor, çıkamıyor yani. E, mutlaka çıkması lazım bana göre. on beş dakika, yarım saat, bir saat.
Bunu vermek lazım.
Evet.
Tabii bunu bir de ormanda, doğada yapabiliyorsan o zaman harika. Yani tamam hani dışarı çıkma tamam ama bir de bunu doğaya götürebiliyorsan, yakın çevrende orman varsa seninki işte dediğin gibi o daha da harika olur diye düşünüyorum. O yüzden yaptığın şey, yaptığınız şey çok güzel. Ee, harika bir şey. E sana ulaşmalarını nasıl ulaşabiliyorlar?
Çok teşekkür ederim.
Sen Instagram hesabı var.
Park bile okey. Yani parka bile götürmek çok iyi. Hani mesela Öz- Özgürlük Parkı çok iyi bir alan. Orada da pek çok.
Evet.
Bana e, naturpirat
E, herkesin tabii olanakları yok. Parkı bile... Hı, dinliyorum, buyur.
Ha, çok pardon. Yani tabii herkesin ormana gelme şansı olmayabiliyor ama park bile bence çok büyük bir avantaj. Yani her gün çocuğu dışarı çıkarttığınızda çocukta şey de değişiyor. Akşam eve geldiğinde e, size olan yaklaşım bile değişiyor. Yani enerjisini atmış oluyor, rahatlıyor. Orada üç tane ağaç bile görse hani şey gerek çünkü bizim aklımızda hep çocukların böyle çok devasa alanlar aradığı gibi bir fikir oluşuyor.
Hı hı.
Yani orman denilince de. Şimdi biz Validebağ Korusu'na gidiyoruz. Orası nihayetinde bir Belgrad ormanları değil.
Hı hı.
Hani bir koru. Ama e, bir çocuk için devasa bir yer aslında.
Hı hı.
Şimdi sen kendi kızlarından da biliyorsundur.
Evet.
Özgürlük Parkı da onlar için kocaman bir yer. Hani üç tane ağaçla kuracağınız bir oyun bile bambaşka bir şey yaratabiliyor.
Doğru.
Dolayısıyla hani illa da ormana gidelim.
Doğru.
Dur bak, ormana gelebiliyorlarsa tabii ki ne ala. Olarsa da bence bütün çocukların açık havaya çıkması gerekiyor.
Evet.
İlla ki hani en te
Yüzde yüz.
çocuk hakkı olarak.
E buradan şunu anladık. Olabilir. Evet, çocuk hakkı olarak mutlaka çocukları dışarı çıkartmak gerekiyor. İkincisi, yapabiliyorsan bunu doğada yapmak çok daha güzel. E, ormana götürebiliyorsan, işte dediğin gibi bir olanak varsa, böyle senin gibi mesela işte koruda yapılabiliyorsa, işte Belgrad Ormanı'nda yapılabiliyorsa o daha da harika. E, daha sonraki seviyelerde belki de bunu sürekli yapmak lazım. Dediğin gibi işte belki bir anaokulu gibi bir sistem, belki bir program gibi, o daha da güzel olur. Yani sonuçta sonu yok. Ama ebeveyn kendine hangisi uygunsa, hani işte günlük çıkartabiliyorsa ya da parka götürebiliyorsa o şekilde yaparsa sonuçta en verimlisi olacak çocuğu için değil mi diye düşünüyorum. Ee, şey nedir o? E, yok yok burada burada. Şu an duyuluyor. Ee, biz tanıştık Eda'yla da bizim parkta, Özgürlük Parkı'nda. Ee, öyle yani hemen daha ilk görmelerinde çocuklarla hemen bir iletişim başladı. İşte sonuçta bizimkiler ağaca tırmandılar. Kendilerini göstermeye çalıştılar falan. Onlar da komik. Hemen ben ta- ağaca tırmanayım dedi Emel falan. Komik yani. Sen de gördün ha, o da şaşırdın değil mi?
Evet evet gayet tatlılar ya. Onlar olaya hakimler yani. Hiç şeyleri yok.
Hayır şey komik.
Problem.
Seni görünce bir, bir ağaca çıkayım dedi. O çok güldüm ona. Hani ben bir ağaca çıkayım dedi. <laughs> Ne güzeldi yani. O da komik oldu. Ee, evet yani benim aklıma gelen bunlar. Sen eklemek istediğin bir şey var mı bilmiyorum. Hani ya da soru gelecekse e, sorulabilirler. Ben şunu anladım. Almanya'da gördüğün sonuçta bir model var. Bir örnek var. Şu anda da İstanbul'da yaşıyorsun. İstanbul'dasınız. E, bunu da burada bir şekilde e, sunabiliyorsun.
Evet.
E, insanlar da sana ulaşırlarsa, isterlerse sen de onlara yardımcı oluyorsun. Değil mi? Doğru anlıyorum.
Evet. Doğru.
E,
Hı hı.
Ama bunu tabii olanağı olmayan, ormanı olmayan, İstanbul'da olmayan insanlar bahçesinde de, işte korusunda da, yakında bir parkta da aynısını çocuğuyla zaman geçirerek, işte yağmur da yağsa, işte kar da yağsa neyse artık yapabilirler aslında. Yani hani önemli olan dışarı çıkartmak çocuğu.
Evet.
Değil mi?
Tabii tabii kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle.
Süper. Peki, peki senin büyükler için söylemek istediğin bir şey var mı? Şimdi çocuklar kısmını söyledik. Hani büyüklere bir işte e, bunun bir eğitimi var mı? İşte bir kitaptan bahsettin. Bir şey oluyor mu büyükler?
Ha, büyükler için yani büyükler kendilerini bu konuda geliştirebilirler. Çocuklarla dışarı çıksınlar bir kere büyükler mutlaka. Onlara destek <laughs> olsunlar. Bir de büyüklerin rehberliği önemli. Yani e, çocukla dışarı çıktığınızda belli e, davranış biçimleri geliştirmeniz gerekiyor. İşte ne bileyim her şeye karışmamak lazım. Bir alan tanımak lazım. O yüzden aslında e, konuşmanın başında Doğadaki Son Çocuk kitabından bahsettim. Orada e, yani o iyi bir kitap. Hani büyüklere doğru yollar göstermek açısından oldukça faydalı bir rehber. Ben rehber olduğunu düşünüyorum. Hani akademik bir kitap da değil. Hani rahat okunabilen, eğlenceli.
Türkçe mi? Türkçesi var mı?
Türkçe, evet, evet, Türkçesi var.
Türkçe mi?
Tabii tabii bunun Türkçesi var.
Okey. Tamam.
Türkçesi var.
Süper.
Yani e, nasıl diyeyim? Bence hani ne kadar çok çocuğunuzun yanında olursanız ve birlikte vakit geçirirseniz, çünkü çocuklar şeye ihtiyaç duyuyorlar. Özellikle erken çocuklar için. Onlara siz işte ne bileyim mesela çok evde oturan bir çocuğa bile bir yöntem ileri sürerek hadi gel arka bahçede bir şey hazine arayacağız dediğinizde dışarı çıkma ihtimali daha çok artıyor. Bunun gibi küçük oyunlar işe yarıyor. Evet, benim naturpirat diye bir Instagram hesabım var. Orada da ben hani sürekli bir şeyler paylaşıyorum.
Hı.
Hani yetişkinlere faydası olacak bilgiler de yazmaya çalışıyorum. Hani sadece işte bugün ormana gittik gibi değil de daha çok e, bilgi vermeye çalışıyorum.
Hı.
Ama Instagram'ın izin verdiği ölçüde tabii.
Süper. Şey dedin o e, kitabın yazarı mı gelecek demiştin. Kaçırdım orasını. Yazarla ilgili bir şey dedin.
Ha, evet evet. Ha, kitabın yazarı gelecek. Richard Louv. Yazarıyla biz üç Nisan'da bir söyleşi yapacağız. Alternatif Eğitim Platformu üzerinden. Ona katılmak isterlerse ebeveynler bana ulaşabilirler. Ben onlara bilgi veririm.
Hı.
Naturpirat üzerinden de ulaşabilirler. Yani orman gruplarım benim Nisan'da devam edecek.
Tamam, süper. Ee,
Hani orman gruplarına katılmak isterlerse Nisan gruplarının kayıtları şu an devam ediyor. Onun için de naturpirat üzerinden bana gene ulaşabilirler.
tamam. Bu peki bu yaz kış devam eden bir süreç değil mi? Yani ille de kışın oluyor, ille de yazın oluyor diye bir şey yok. Her zaman açık, açık yapılacak.
Dört mevsim.
Yaz...
Dört mevsim devam ediyor. Evet.
Tamam.
Ama Temmuz'da falan yapmıyorum ben genelde.
Tamam.
Çünkü hani Temmuz'da İstanbul'da olmadığım için. Ama Haziran'a Haziran sonuna kadar devam ediyor.
He, anladım.
Eylül'den Haziran sonuna kadar gibi.
Tamam. Bu, bu arada bu kişisel bir şey. Ben de, ben de öyle oluyor da sanki orman kışın daha güzel oluyormuş gibi geliyor bana ama tabii bu psikolojik bir şey. Benle ilgili belki de. Hani bilmiyorum, doğada sanki doğa kışın daha güzel gibi geliyor bana ama öyle bir şey yok değil mi?
Yani ben her mevsim seviyorum açıkçası. Hani baharda çok güzelleşiyor böyle bütün ağaçlar yeniden açarken. Hani bir de nerede olduğunuza bağlı olarak değişiyor hangi ormanda. Eğer ki e, otsu bitkiler, çalılar, çiçekler ağırlıklıysa o zaman baharda çok süper oluyor. Ama daha çok ağaç ağırlıklıysa sonbahar, kış daha güzel oluyor.
Evet, en, evet, evet, doğru doğru.
Yani yazın mesela serin oluyor.
En güzeli bahar ya.
Yazın yazın çok iyi, serin oluyor, sıcak olmuyor. O anlamda çok iyi.
Evet, gölge oluyor değil mi? Ağaçların arasında gölge daha iyi oluyor.
Evet, evet.
Doğru doğru. Evet. Evet, çok güzel Eda. Teşekkür ederim. Ee, çok güzel bilgiler verdin. Ee, bu yirmi dakikayı da böylece e, orman okulları hakkında bilgi almış oldum sayende.
Ben teşekkür ederim.
altmış üçüncü Enbaba ile yirmi dakikada e, Almanya'da orman okulları nasıl oluyordan Türkiye'de de nasıl bir sistem var, nasıl bir program var senin sayende öğrenmiş olduk. E, bakalım altmış dörtte kim gelecek? E, son söylemek istediğim bir şey varsa ekle, yoksa kapatalım, herkese bay bay diyelim.
Yok, çok teşekkür ederim.
Ha, süper. O zaman herkese iyi akşamlar diyoruz.
Görüşmek üzere.
Bir sonrakinde görüşmek üzere.